Evet arkadaşlar, merhabalar. Sizlere geçen gün vermiş olduğum ödevle alakalı sizlere yine kısa bir bilgi vermek istiyorum. Geçen seneki arkadaşlarımızın yapmış olduğu çalışmalardan sizlere kısaca bir bilgi vermek istiyorum. Bu çalışmaya göre de sizler de yapmış olduğunuz çalışmaları değerlendirebilirsiniz veya da eksik olan kısımlarınızı düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Arkadaşlarımız geçen sene özellikle Keban'da bir çalışma yapmışlardı. Bununla ilgili size örnek göstereyim. Tabii röleve ölçümlerini gittikleri yerlerde almışlardı ve evlerin içerisinden üçgenlemelerini geçirmişlerdi. İşte evlerin içerisine belli şekillerde kodlar vermişlerdi. Bir bakıma uygulama projesini yapmış olduğunuz çalışmalara benzer bir şekilde girilemeyen yerleri girilemedi olarak yazmışlardı. Ve dolayısıyla da evin iç ve dış tarafındaki bahçeyle olan ilişkilerine göre de belli bir çizim olaylarını gerçekleştirmişlerdir diyebiliriz arkadaşlar. Ahır varsa ahır, üst katta varsa üst katlı onun planlarını 1/50 ölçeğinde çizmişlerdi arkadaşlar. Zemin kat hemen planını sizlere göstermeye çalışayım. Zemin kat planında ölçülerin temizlendikten sonraki temiz halini bizlere göstermişlerdi arkadaşlar. Buradan hemen birazcık büyüteyim. 50 yapayım. Bakın burada baktığımız zaman işte muhtes yapı neresi, yandaki bölüm varsa merdivenlerin gösterimi, kerpiç yapı vardı. Kerpiç yapının iç tarama çizimlerini bu şekilde göstermişlerdi. Evin içerisinde ocaklık ve nişlik kısımları vardı. Eğer üst tarafından kirişler geçiyorsa göz hizasını kestikleri yerlerin üzerine kesik kesik çizgilerle göstermişlerdi. Kapı gösterimleri gibi evin eğer bir döşemesi varsa, ahşapsa veyahut da toprak zeminse veyahut da başka bir şeyse ona göre de düzenlemelerini gerçekleştirmişlerdi. Mesela alt tarafta yine bir kerpiç yapı vardı ama orijinal kerpiç değildi. Evin esas ana taşıyıcı duvarlarını destekleyen bir ilave ana kerpiç yapıyı destekleyici bir kerpiç yapısı, kerpiç duvarı değildi. Sonradan lavabo ve banyo kısımları eklenmiş ama biraz da kerpiç yapının böyle gelişi güzel olarak hazırlanıp ekleme şeklinde yapılmış olduğu bir bölümdü. Dolayısıyla buralar aslında bir bakıma ana duvarımıza, ana kerpiç yapımıza hitap etmeyen eklemeler olduğu için bunlar daha sonra restorasyon kısmında tekrar yenilenmek üzere daha silik bir çizgiyle çizmişlerdi arkadaşlarımız bu şekilde ve üst kat planı ile ilgili yine kısımlarını yapmışlardı arkadaşlarımız. Bunları söylemiş olalım arkadaşlar. Yine sizlere hemen üçgenlemeli zemin ve birinci kat planını hemen sizlere göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlarımızın yine yapmış olduğu çizimlerden bir tanesi. Bunu hemen kapatabilirsem.
Evet. Birazcık büyüteyim. Bakın yapmış oldukları üçgenlemelerden nereden almışız? Derste öğretmiştik hatırlarsanız. Derste öğrettiğimiz şekilde uygulamaya çalışmışlar. Bir noktadan diğer noktaya, bir noktadan diğer noktaya ve bu ikinci bir noktadan diğer noktaya bir üçgenleme, geniş açılı üçgenleme oluşturmaya çalışmış. En az iki noktadan röper noktası oluşturacak şekilde bir üçgenleme olayı gerçekleştirmişler. Arkadaşlar bunu da söylemiş olalım. Bunu da kapağı. Bunları zaten size de yeterince söylemiştik arkadaşlar. Şimdi bir kısacası malzeme, bir tavan planı söyleyeyim. Bir arkadaş tavan planını sormuştu. Hocam nasıl yapacağız? Sanırım Abdülkadir'di. Yine de onu da bir cevap için vermiş olalım. Bakın size de vermiş olduğum fotoğraflarda buna yakın bir tavan döşemesi mevcuttu. Tabii iç mekandan diğer fotoğrafları vermediğim için doğal olarak bir odanın tavan planını çizeceğiz demişti. Aslında bir odanın tavan planını birebir çizip diğer odaları ona göre biraz daha uydurabilirsiniz arkadaşlar. Diğer fotoğraflarını vermediğim için. Ama böyle büyük evin metrekaresine hitaben bir tavan planı çizmenizi istiyorum. Biliyorsunuz kısa yönde taban kirişlerinin geçirildiği ve alt tarafta dediğimiz gibi ince ince döşeme kablolanması hizalarının olduğu bir kısmı ya da çıta varsa çıtaların olduğu bir kısmı görüyorsunuz. Ana kirişlemeler varsa ana kirişlemeleri de görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde fotoğraflarda çıkartmaya çalışıyorsunuz. Bunu da söylemiş olalım tavan planı. Yine sizlere analitik röleve ile ilgili malzeme analizi vermiştik size. Malzeme analizi ile ilgili bir örnek gösterelim arkadaşlar. Özellikle zemin kattan başlayalım. Bir tane örnek olarak verelim. Tabii şuradan hemen biraz büyütelim. Evet. Malzeme analizinde arkadaşlarımız hangi malzemeyi kullanmışlarsa o malzemeye ilişkin lejantlar gerçekleşmişlerdir. İşte tabii bu yapmış olduğunuz lejantlar atıyorum taş malzemeler, ahşap malzemeler, plastik esaslı malzemeler, yerinde dökme beton varsa yerine dökme beton şeklinde malzemeler gibi malzeme lejantlarınızı oluşturuyorsunuz ve onları farklı renk tonlarında boyamaya çalışıyorsunuz. Renk tonlarımızı iyi seçelim ve özellikle planda, kesitte, görünüşte ve tavan planlarımızda özellikle yapımızın dış kontürlerini oluşturan çizgilerimiz belirgin olsun. İçi boyalı olmaya önem gösterin arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız direkt bu siyah dış kontürlerde belli olmayacak şekilde boyamaları yaptıkları zaman tamamen boyamalar birbirlerine karışabiliyor arkadaşlar. Buna dikkat ederseniz daha başarılı bir çalışma ortaya dökmüş olursunuz. Burada baktığımız zaman yeşil olarak arkadaşlarımız boyamış. Mesela yeşil olarak Ne yapmışlar arkadaşlarımız? Kerpiç yapı, yani kerpiçi yeşile boyamışlar. Daha gri tonda merdiven mesela yapısına baktığımız zaman merdivende genelde ahşap taşıyıcı olarak, ahşap esaslı malzeme olarak yapmışlar. Harç malzemeleri, maden esası yani metal mi, saç mı, cam mı kullanmışlar. Buna göre bir lejant yapmışlar. Ve buradaki lejant planda, kesitte, görünüşte, tavan planlarınızda hep aynı şekilde kalacak arkadaşlar. Aynı pafta içerisinde hem malzeme, hem dönem, hem hasar analizi gibi bir şeyler yapmıyoruz arkadaşlar. Ha bu bazı firmalar bunu yapıp bir çıpıta verebiliyorlar ama biz bu işin doğrusunu öğrenelim arkadaşlar. Onlar bir şekilde kurullardan geçiriyorlar ama bizim esas şeyimiz her röleve paftası denk gelecek şekilde malzeme analizlerimiz, hasar tespit analizlerimiz ve dönem analizlerimiz olması gerekiyor arkadaşlar. Bunu söylemiş olalım. Bir tane mesela kesit malzeme analizi sizlere göstereyim arkadaşlar. Yine bir fikriniz olması açısından en azından bu dönemde olsa kafanızda bir şeyler netleşmiş olur. Bakın taban kirişlerimizin olduğu döşeme kirişlerimiz, alttaki taban çisillerimiz, üzerindeki ızgaramız, latımız arasındaki yalıtım malzemesiyle beraber tabi bu şekilde bir gösterim içerisine girmiş. Restorasyon detaylarına geçtiği zaman burayı daha büyük olarak bizlere detay kısımlarında arkadaşlarımız 1/20 ölçeğinde, 1/5 ve 1/2 ölçeğinde vermeye çalışacaklar. Şu an 1/50 ölçeğini çizdiği için sadece malzeme analizinde içerisini boyaması bizim için yeterli. Cumbamızı çizmişler. İşte kerpiç yapımız, temel hizamız. Bakın bu aşağıda girilemedi yazana girilemedi yazmışlar. Ahır kısımlarımız bu şekilde bize kesitte de aynen biraz önce yaptığımız lejantı hiç değiştirmeden sadece kesitte hangi malzemeler var ona göre boyamışlar. Mesela burada ne yapmışlar? Demir korkuluk gri renkte bir şeyimiz var mı? Mesela belki bu demir korkuluk olarak bunu göstermiş olabilirler. Onu söylemiş olalım. Kerpiç sahtası renkli gösterdiklerini söyledik mesela. Mesela burada toprak sıva. Mesela eğer toprak sıva varsa dışarıda ona ilişkin şu an gözükmüyor arkadaşlar. Görünüşlerde büyük ihtimalle gözükecek. Cam esaslı malzeme var mı? Şu an cam esaslı malzeme şu pencerelerde gözüküyor mesela. Bu şekilde kesitte kestiğimiz zaman tavan yüksekliklerini almışlar. Mesela 1.97 5.28 arası bir kat yüksekliği olarak gözüküyor ve burada 2.85 hizasından da bizim terazi kodumuzu almışlar. 00 kodunu bakın buradan almışlar arkadaşlar. Burası zeminse zeminden yaklaşık eksi 1.25 olarak kabul etsek 1.25 1.5 metre civarlarında 1 metre hizasında terazi hattımızı almışlar. 1,5 180 santime kadar da alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir tane görünüş göstereyim arkadaşlar. Ondan sonra da bu kısmı bitirelim.
Bakın burada hemen size bir tane de görünüş göstereyim. Bakın görünüşte baktığımız zaman her bir görünüşte pencere altına, üstüne, her yere kodlar veriyoruz arkadaşlar. Bakın kapının altına, kapının üstüne, pencere altına, pencere üstüne, çatı altı, çatı üstü, pencere altı, pencere üstü sürekli kodlar veriyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayın ve eğimi nasıl hesaplamamız gerektiğini zaten söylemiştik. Ama şu an için bunu sizler göstermiyorsunuz. Düz bir çizgiyle verdiğimiz örnekte gösteriyorsunuz arkadaşlar. Bakın yine malzeme lejantında mesela pencereler morla gösterilmişti. Artı şurada biraz daha koyu bir renk var mı bakayım. Kireç esaslı sıva demiş. Bakın burada kireç esaslı sıvayı göstermiş. Şurada biraz da koyu yeşile yakın bir şey var. O da ne? Ahşap taşıyıcı. Evet, bu da mesela ahşap taşıyıcılar mesela arkadaşlarımız göstermişler. Ve arkasında kalan o şeyleri de daha silik göstermişler. Şu arkadaşlar gerçek bir yakın uygulama olarak sizlere söyleyebilirim. Moloz taş, bakın burada moloz taşları göstermiş arkadaşlar. Arkadakiler biraz daha silik. Renkler, tonlamalar daha gayet güzel, başarılı. Kodlamalarımız yeterli. Biraz daha fazla kod verebilirlerdi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kod vermeniz gerekiyor rölevede çünkü restorasyonda ne şekilde düzelteceğiz ona göre bir çalışma içerisine girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu söylemiş oldum. Bir de tavan planını sizlere göstereyim. Ondan sonra olayı bitireyim. Bakın burada yine tavan planlarına yakınlaştırayım. Bakın tavan planda yine mutfak, hol ile olan ilişkisi nasıldır? İşte bu da ana taşıyıcı duvarlarımızın geçtiği duvarlarımız. Aralarına tavan çizgilerimizi yerleştiriyoruz. Bu da merdiven boşluğun olduğu yeri büyük ihtimalle görmüşler. Bakın bu da yine tavan çizgileri. Fotoğraflardan alttan baktıklarında ne şekilde fotoğraflarını çekmişlerse o şekilde ve yan mekanlarla olan ilişkilerinde yine tavan planlarını arkadaşlarımız göstermişler. Dış kontur ölçülerini almışlar. Bu şekilde bir çalışma içerisine girmişler. Buradaki malzeme lejantında aynı şekilde yine tavan planında uygulamışlar arkadaşlar. Sizler de bu şekilde çalışmalarınızı grup olarak gerçekleştirebilirsiniz. Bunu sizlere bir tüyo olarak verdim arkadaşlar. Normal yüz yüze eğitim olmuş olsaydı sizlere bunu vermeyecektim. Çünkü anlattıklarımızın ışığında sizlerden bunları yapmanızı bekleyecektim ama tabii şu an belki bilgilerinizi unutmuş olabilirsiniz. Tazelemeyen arkadaşlarımız olabilir. Bunu sizlere bir yine özet şeklinde göstermek istedim arkadaşlar. Bundan sonraki çalışmalarımızı yine bu şekilde devam ettirip yapmanızı sizlerden bekliyorum arkadaşlar. Şimdilik bu kadar diyelim arkadaşlar. Yine yer yer sizlere video çekip Bundan sonra çalışmalarınızı vermenizi isteyeceğim arkadaşlar. Lütfen grupsal bazda çalışmalarımızı gerçekleştirelim. Zaten bireysel bazda arada da yine ben size destekleyici çalışmalar vereceğim. Sadece grup bazında değil. Bu şekilde bir değerlendirme içine gireceğiz. Ve gruplarda lütfen grup başkanlarına ve grup başkan yardımcılarına sesleniyorum. Grubunuzda çalışmayan arkadaşlarımız varsa ama çok ciddi bir sorun haricinde çalışmayan arkadaşlarımız varsa lütfen bana erkenden bildirin. Daha sonraki bir süreçte kesinlikle herhangi bir şikayet kabul edemem arkadaşlar. O arkadaşlarınız da hiç çalışmasa da çalışan arkadaşlarının sayesinde geçmek zorunda kalırlar. Lütfen böyle bir olay olmasını istemem. Herkes hakkıyla üzerine düşen görevi grup başkanının özellikle vermiş olduğu görevleri yapmakla mükellef arkadaşlar. Grup başkanı beni temsil ediyor. Şu an ben onunla ve başkan yardımcılarla muhatabım arkadaşlar. Beni temsil ettiği için lütfen görev paylaşımına uyalım. Ha bak, uymayan arkadaşlarımız varsa benim irtibata geçsinler. Ben hocam anlaşamıyorum. Ben başka bir gruptan anlaşamayan varsa kendilerine ayrı bir grup yapalım. Zaman geçmeden onlara başka bir ödev vereyim o zaman. O şekilde yürütebilirler. Ama bu süreçten sonra zaman geçerse tekrar ileride sorun yaşadığınızda asla grupları böldürmem arkadaşlar. Bunları lütfen söyleyelim. Baştan bu uyarımızı yapalım ki geçen sene hep bunları karşılaştık. Hatta teslim zamanı bile karşılaştık. Çalışma arkadaşlarımız da oldu. Lütfen grup içerisinde sevmeyen, küsen, darılan arkadaşlarımız olabilir ama bu profesyonel bir iş. Sizlerin burada bir ekip ruhuna uygun olarak hareket edip görev bilinciyle hareket edip bunu gerçekleştirmeniz gerekiyor. Bu yapmanız gereken bir olay sonuçta arkadaşlar. Biz de bu şekilde ders anlatmaktan çok memnun değiliz. Çünkü yüz yüze eğitimin ayrı bir keyfi var. Bu şeye benzer, internetten gazete kağıdı okumak mı yoksa elinizde alıp gazete kağıdını bizzat çayınızı yudumlarken gazete kağıdını karıştıraraktan mı okumak ya da kitabınızı okumak istersiniz? İşte onun zevki ayrı vardı. Keşke yüz yüze eğitim olabilseydi ama şu an maalesef böyle şekilde yürütüyoruz ve bunu da en iyi şekilde sizlerin öğrenmesi gerekiyor arkadaşlar. Restorasyon hayatınız boyunca karşılaşabileceğiniz veyahut da ileride özel şirket açıp ihale alabileceğiniz en önemli konulardan bir tanesi. Elbette seveniniz olacak, sevmeyeniniz olacak ama sevmeyen arkadaşlar için en azından ders bazında bunu dersi geçmek için elinden gelen çabayı göstermesini bekliyorum arkadaşlar. Biz de sizleri seviyoruz ve sizlerin hepinizin geçmesini istiyoruz arkadaşlar. Bundan sonra çalışmaları tekrar videolar eşliğinde sizlere vereceğim arkadaşlar. Şimdilik iyi akşamlar diliyorum hepinize. Kolay gelsin diyorum.